Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar oldukça dolu bir video olacak. Yani sınav ücretidir, oturumlardır, sınav saatleridir, sınav giriş belgesidir ve tabii ki krediler ve ders kitapları vesaire. Yani sizden son bir gün içerisinde gelmiş olan sorulardan arkadaşlar bazılarını ben şu an seçtim. Onları özellikle video ile cevaplayabilmek için burada bıraktım ve bunlara birlikte cevaplar vereceğiz. Özellikle sınava yakın dönemde aklında sorusu olan arkadaşlarımızın videoyu izlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi sınavla alakalı ve sınav sonuçlarıyla ve sınav giriş belgeleriyle alakalı birçok kafaya takılan noktayı bu videoyla inşallah cevaplamış olacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bir videomuzu beğenmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Ayrıca kanala abonelik arkadaşlar ücretsiz. Tabii ki katıl üyeliğine geçerseniz o bizi ayrıca sevindirir, o ayrı. Abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim ilk soruya. İlk sorumuz biraz önce sözünü ettiğimiz şeylerin dışında bir konu. Ama buna da bir cevap verelim. Arkadaşlar yazım hataları ile ilgili yaptığımız testteki soru çözümlerine binaen Cemal demiş ki hocam 20. sorudaki ön yargı birleşik yazılması gerekmez mi? Gerekmez. Ön yargı ayrı yazılır arkadaşlar. Ben sadece size bir ipucu olması açısından şu bilgiyi vereyim. Eğer ki bu tür durumlarda her iki sözcüğün de anlamı değişiyorsa ya da en azından ikinci sözcüğün anlamı değişiyorsa o zaman birleşik yazılır. Ama arkadaşlar burada dikkat edilirse hiçbir sözcüğün anlamı değişmemiş. Ön ve yargı hala ön ön anlamına, yargı da yargı anlamına geliyor. Bu nedenle arkadaşlar ön yargı ayrı yazılır. Ön sezi yine mesela aynı şekilde ön sezi. Bu da arkadaşlar ayrı şekilde yazılır. Örnekleri çok uzatmayacağım. Esas konumuz bu değil çünkü. Evet, geçiyoruz arkadaşlar sizden sınavlarla ilgili gelen sorulara. Aynur diyor ki hocam sınava girerken, her sınava girerken yatırmamız gerek mi? Neyi? Kayıt ücretini. Arkadaşlar kayıt ücretlerini evet her sınavdan önce yatırmak gerekiyor ama bu ücretler sınavdan 3 gün önce 5 gün önce değil arkadaşlar. Kayıt tarihleri arasında yatırılan ücretler. Yani siz eğer ki bu yıl için konuşuyorum, bu dönem için konuşuyorum. Eylül ayında kayıt yenilemeler başlamıştı ve 3 Ekim'e kadar devam etmişti. Dolayısıyla 3 Ekim öncesinde eğer ki kayıt ücretini yatırmışsanız artık ayrıca herhangi bir ücret yatırmanıza gerek yok.
Sınav ücretini yatırmadım hocam diye böyle telaş panik olan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar, panik olacak bir durum yok. Eğer 3 Ekim'den önce yatırmışsanız zaten sorun yoktur. Ve zaten sisteme girdiğinizde sınav giriş belgenizi orada görürsünüz. Ama eğer 3 Ekim'den önce kaydınızı yenilememişseniz, kayıt yenileme ücretini bu dönem için yatırmamışsanız o zaman da şu anda yapacak hiçbir şey yok. Bu dönem sınavını, Aralık ayındaki sınavı maalesef ki kaçırdığınız anlamına gelir bu. Evet, demek ki ayrı bir sınav katılım ücreti diye bir şey yok. Normal kayıt tarihleri arasında bu ücreti yatırmış olanlar için her şey yolunda. Evet, İlknur'un sorusu, 3. oturumda benim sınavım neden gözükmüyor? Çünkü aslında tam da bakın zaten sınav giriş belgelerinin yayınlandığı gün yaptığımız videoda örnek olarak Naz arkadaşımızın sınav giriş belgesinde de göstermiştim. Arkadaşlar, sadece ilk iki oturuma 6'şer tane dersiniz denk gelmişse zaten 3. oturuma herhangi bir dersiniz kalmamış demektir ve dolayısıyla iki oturumda bu derslerin sınavlarına girip bitireceksiniz. Üçüncü oturum sınava girmeyeceksiniz demektir. Önemli olan seçtiğiniz 12 dersin de o sınav giriş belgesinde görünüp görünmemesi. O görünüyorsa sıkıntı yok arkadaşlar. Hamit diyor ki hocam 10 dersim var, e-sınava mı girmeliydim? Bilmiyorum demiş. Hayır, e-sınava girmek zorunda değildin ama isteyenler için randevu imkanı vardı. Sen randevu almadıysan normal yüz yüze sınava gireceksin. Ama bu durumda Hamit diyor ki belgemi göstermiyor, uygulamaya girdiğimde hata veriyor. Evet, burada iki ihtimalden söz edebiliriz. Birinci ihtimal telafisi olmayan bir ihtimal. Biraz önce belirttiğim gibi 3 Ekim'e kadar eğer ki kayıt yenileme ücreti yatırmamışsan bu dönem sınav hakkın yok demektir. Bu dönemi öldürdün demektir. Kaçırdın demektir. Ama yatırdığın halde eğer sınav giriş belgesine ulaşamıyorsan o zaman yapabileceğin bir iki şey var. Birincisi farklı bir cihazdan ya da farklı bir tarayıcıyla sisteme tekrar girip bakmak ya da eğer ki bu şekilde kendi sayfana girmene rağmen hala belgeyi görememe gibi bir sorun yaşıyorsan o zaman 444 0632'yi aramak. Arkadaşlar, MEB İletişim Merkezi numarasını tekrarlıyorum. 444 0632. Bu neden önemli?
Eğer şifre unutmuşsanız o zaman arkadaşlar bakın bir telefonla bu şifreyi öğrenmenin yolu işte bu numara. Ya da kendi durumunuzla ilgili hani izah etmekte zorlanılan bir durum gözle görüyorsanız, karşınıza çıktıysa o zaman dediğim gibi arkadaşlar yine aynı numarayı arayıp destek istemeniz mümkün. Ben genel bilgiler verebiliyorum çünkü sizin bilgilerinizi ben göremiyorum ama 444 0632'ye girdiğinizde sizin hangi dönemler ve hangi tarihlerde kayıt ücreti yatırdığınızı da hangi dönem sınavlarına girip girmediğinizi de her şeyi onlar görebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Menderes Bey'in sorusu: hocam kızım açık liseye geçtik. Kredi tamamlamak için zorunlu dersler Türk dili, İngilizce, din ve inkılap. Evet, bunlar 7 ve 8. dönemin ortak dersleri. Kredi tamamlamaya yetiyor. Diploma notu belirlenirken sadece bu dersler değerlendiriliyor değil mi? Yani ders listesinde görünen diğer derslere girmeyecek. Onlara girmeyince diploma notu düşmez sanırım. Aynen öyle. Evet, o derslerin yani diğer derslerin sınavlarına girmediğinde o dersler not olarak direkt sıfır olur ve dolayısıyla diploma notuna hiçbir şekilde etkisi olmaz. Açık lisede ve aslında normal liselerde de bu böyledir. Sadece geçtiğiniz, sadece seçtiğiniz değil arkadaşlar. Seçecek, sınavına girecek ve en az 50 puan alıp o dersi geçeceksiniz ki ortalamaya etki etsin. Ama sadece seçmekle ortalamaya etki etmiyor. Girmemek de eğer krediniz tamamsa hiçbir şekilde sorun teşkil etmiyor. Seçmeli dersler için bunu söylediğimin altını bir kere daha çizeyim. Eğer ki krediniz tamamsa seçmeli derslerin sınavına girmek zorunda değilsiniz. Ortalamanızı hiçbir şekilde etkilemez. Ya da bir diğer durumdan da bahsedelim. Bunu da soranlar oluyor. Ya da arkadaşlar mesela bazı arkadaşlarımız ne yapıyor? Hocam diyor ben üçüncü kere İngilizce dersinin sınavına gireceğim ve ben yine kalacağım. Ve muaf olacağım ve bu şekilde mezun olacağım. Peki muaf olduğum bu ders ortalamamı etkiler mi diyor. Hayır arkadaşlar, muaf olduğunuz derslerde ortalamanızı hiçbir şekilde etkilemez. Evet, bunlar açık lise sistemi ile ilgili teknik bilgilerdi. Dediğim gibi kaldığınız ya da sınavına girmediğiniz ders ortak ders değilse sıkıntı yoktur. Muaf olmuşsanız yine sıkıntı yoktur arkadaşlar. Evet, şimdi Hasan'ın sorusuna bakalım. Ders kitaplarını hangi akla hizmette kaldırdınız acaba? Telefondan indirmeye durumu olan var, olmayan var demiş. Hasan, ders kitaplarını biz ekleyip biz kaldırmıyoruz telefonlara. Aokul.gov.tr bu adresten siz indirebiliyorsunuz.
Ders kitaplarının kaldırılması diye bir şey söz konusu değil yani. Basılı kitaplarda halk eğitim merkezlerinde ellerinde varsa dağıtılıyor zaten. Oradan alabiliyorsunuz ama her halk eğitim merkezinde her kitap bulunmayabiliyor. Özellikle son dönemlerde yeni kitap baskısında Milli Eğitim de artık yavaş davrandığı için direkt dediğim gibi A-Okul arkadaşlar, açık öğretim okulları anlamında onun kısaltması aokul.gov.tr. Bu adresten kitaplara ulaşmanız mümkün. Evet, sınavlar ne zaman açıklanır, sınav sonuçları ne zaman açıklanır sorusu e-sınava giren arkadaşlarımız özellikle bunu soruyorlar. Arkadaşlar sınav sonuçlarının resmi olarak 15 Ocak gibi açıklanmasını bekliyoruz. Ama e-sınava giren arkadaşlarımız geçen dönemlerde sınav sonuçlarını esınav.meb.gov.tr adresinde görebiliyorlardı. Bu dönem maalesef ki bu özellik yani aktif hale getirilmedi, kullanılamıyor. Birçok arkadaşımız denedi, göremedi. Dolayısıyla siz de 15 Ocak gibi arkadaşlar sınav sonuçları herkesin kendi sayfasına yüklendiğinde göreceksiniz. BDH lütfen hızlı cevap demişsin ama hangi konu olduğunu görmediğim için buna bir şey diyemiyorum. Benim özellikle değineceğim bir iki şey var. Evet, iki soru daha var. Kendin yap demiş ki hocam ben sınava giriş belgesini kaybettim. Ayrıca şifremi bilmiyorum, ne yapacağım? Biraz önce söylediğim gibi evet, bunun tekrar çıktısını alabilirsin. Öğrenci şifreni de 444 0632'den öğrenebilirsin. Evet ama arkadaşlar Enam'ın sorusuna gelince, Enam doğru okuduğumu düşünüyorum. Sure ismi Enam suresi var Kur'an'da. Benim belgem daha çıkmadı demiş Enam. Ya arkadaşlar, belgenin çıkmaması gibi bir ihtimal normal koşullarda yok. Yani birinci dönem için kaydı aktif olan bütün arkadaşlarımızın eğer ki randevu almışlarsa e-sınav giriş belgeleri, randevu almamışlar ve dersi ondan fazla olanlar için de yüz yüze sınav giriş belgeleri şu an zaten sistemde. Dolayısıyla belgesi olmama durumu bir öğrencinin yani iki sebepten kaynaklanabilir. Dediğim gibi ya kaydınızı yaptırmadınız bu dönem için ya da e-sınava girme zorunluluğunuz vardı da acaba randevu mu almadınız? Aklıma gelen tek ihtimal bu. Ama ben onu da bilmiyorum, bunu da bilmiyorum diyorsan o zaman da yapacağın şey ne? 444 0632'yi arayıp oradan durumu öğrenmek.
Ve bunu da vakit geçirmeden yapmanızı tavsiye ediyorum. Ha bir de tabii fotoğrafınız, acaba sistemde fotoğrafınız olmadığı için mi belge görünemiyor? Yani bu ihtimal de var arkadaşlar. Eğer fotoğrafınız yoksa acil olarak, yani bugün artık ayın 16'sı, yarın 17'si, bu işi bu hafta içerisinde tamamlamak gerekiyor, şart. Çünkü sınav giriş belgesi olmadan sınava girmek mümkün değil. Sınav giriş belgesi olması için de sistemde fotoğraf bulunması şart. Halk eğitim arkadaşlar, acil bir tane vesikalık biyometrik fotoğraf vereceksiniz ve onlar da bunu taratıp sisteme yükleyecek ve sınav giriş belgeniz fotoğraflı şekilde çıkartılabilecek. Evet, son bir soruya cevap vererek noktayı koyalım arkadaşlar. Cumartesi pazar sınav saatleri kaç? Songül Köse arkadaşımız bunu sormuş. Songül, aslında bu soruyu bana sormanıza gerek yok. Evet, saat 10'da başlayacak. Öğleden sonraki oturum 14'te başlayacak filan da. Bu soruyu bana sormanıza niçin gerek yok? Çünkü sınava girmek için zaten sınav giriş belgesini çıktısını almanız gerekiyor. Sınav giriş belgesini elinize aldığınızda da sınav yeri ve sınav saatleri, sınav hatta salon numarası ve hatta oturacağınız sıra numarası ve hangi oturumda hangi derslerden sınava gireceğinize kadar ve sınav esnasında yanınızda nelerin bulunup nelerin bulunamayacağına ve nelerin olması gerektiğine kadar bütün detaylar arkadaşlar o bir sayfalık belgede. O belgenin çıktısını mutlaka alın arkadaşlar ve baştan sona dikkatli bir şekilde bir kere bir okuyun. En azından yanınızda almanız gerekli olan şeyleri filan da iyice bir görün. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bu saatten sonra sınav oturumlarını değiştirmek gibi bir şansınız yok. Sınav giriş belgeleri yayınlandı. Böyle bir değişiklik yapmanıza imkan yok. Evet arkadaşlar, burada noktayı koyalım. Daha fazla videoyu da uzatmayalım. Farklı sorusu olan arkadaşlarımızın sorularını yine arkadaşlar videonun altında bekliyoruz. Videoyu beğendiğinizi umuyorum arkadaşlar. Mutlaka tabii ki beğendiyseniz beğenme butonuna da basmışsınızdır herhalde, değil mi? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan başarı ve kolaylıklar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.